Oğlum şey tut. Öyle tutma. Bu
Yeter de görsün oraya çıktığını.
Ağzına geliyor, ip çözülüyor.
Gelsin. Gel. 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 Gel.
İyi mi boğazı?
İyi tamam, çok kısa yapma.
En son
Beton önlük yakıyor ya oraya. Baksana bunun kafasının boynuzları ne olmuş. <laughs> Kışımın, kışımın, kış, kış, kış.
Ha, yok ya. Kısa mı?
Boynuz gitmiş ama. Gel, gel, gel kızım, gel. Gel, gel, gel.
Hadi çık.
Gel, gel.
Es, çık.
Hadi, gel.
Hadi.
Yayladadır. Ha, boynuzun nereye gitti? Haşeratın yüzünden. Aferin.
Bağla istersen.
Ha bunu al. Sen yerin ha burası. 4 numaralı koltuk.
Kaç numaralı? Ver. Alttan ver, bir alttan ver.
4 numaralı koltuk senin. Boynuzun çıktı ha? Ya öyle iyi, öyle iyi.
İyi mi?
Bir düğüm at.
Bir kör diyor.
Heh, bir de ilmek at yeter. Bunu bir de aşağıda çözmesi. He, oo, var mı daha gel. <laughs> Bak havluya bak havluya resim çekiyor bak. Bak bak aha aha. <laughs> La zilli ben çıkayım ben.
Ha bu taraftan çık. Birbirine yanaştılar. Ha bu altından geç. At götünü.
Bak, bak.
Gidiyorum ha. O ineklerle biz uğraşıyoruz dedik. Değil mi?
Gel gel. Gel.
Gel gel gel. Hoppala. Gel gel. Hadi hop.
Enişte hoş geldin. Uğurlar olsun.
Hoş gördük, hoş gördük. Sağ ol.
Hoş geldin. Ne var ne yok?
Hoş bulduk baba. Allah aşkına iyilik.
Ne oldu? Gidiyorlar mı bunlar şehir? Anam altına tahta mı döşedi?
Tamam.
İyi.
Kızım. Tamam.
İyi bir şey. Çarşamba falan gidelim.
Yok yok.
El sallayın bana oradan.
Allah.
Geç geç geç.
Bak misafir var.
Ya nasip.
Enişte.
Sallayın bana böyle.
Tabii ya. Hadi. Gut.
Temizlediniz mi ayaklarınızı? Bakayım. Tamam, çok güzel. Şimdi gelebilirsiniz. Gelin.
Amca bakkalı niye böyle kapattın duydum.
Kapattım işte. Bak sizin için açıyorum ben.
Bizim için.
Bakkal değil, AVM. Neymiş?
AVM bak.
<laughs>
O tarafa doğru gidin. Abla çeksin sizi. Şey gibi. Saldırın.
Tamam. Başka?
Amca bu ne? Kapağı işine düştü.
Tamamdır.
Tokasına orada şey de düşmüş. Karıcan dökülüyor gene.
Bu galdirek turşusu.
İyi bir şey.
Bu lahana.
Pancar turşusu.
Lahana pancar turşusu. Yayla imalatı geliyor.
Ha onlar acı biber, ha onlar Acıka olacak.
Bu ne? Acıkı. Bu?
Bunlar iyi misin şey mi?
Alabını da koyar üstüne.
Onu en sona bu kıyıya koyalım. Allah'a ısmarladık. Gelmesi sevine sevine geldik ama giderken ağlaya ağlaya gider.
Sonu geldi. Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim'in bugün 13-14'ü. Allah'a ısmarladık Sultanpınar Yaylası. Ya nasip bir daha gelmeye.